Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kartal Topselvi'de bisikletimle süreceğim, magandalık yapacağız, bir şeyler yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Hemen ilk bir size göstereyim. Bugün tekim, yanımda hiçbir arkadaşım yok. Belki buluşuruz. Hadi bakalım. Ne olacak acaba? Evet arkadaşlar, şimdi sürüşe geçtim. Bakın siz de. Arkadaşlar bu çok kapsamlı video beklemeyin. Tek kişi olduğum için biraz kötü olabilir. Tek kişi olduğum için videoların kalitesi falan kötü olabilir. Kusura bakmayın. Ee, önceki kamera sorununa da bir çözüm buldum. Kamera, e, ben dört K GoPro aldım. Yeni çıkanlardan. O GoPro şey oldu. Sıkıntı oldu. O GoPro sıkıntılı oldu. Yani şarjı bitti. O yüzden yine telefonla çekiyorum. İnşallah önceki sorunu çözmeye çalıştım. İnşallah şimdi daha güzel olur. Hadi biraz yolu izleyin. İlişkiye Konstantin'den kara kalbim, aynı olsan yine bakmam sana. Arkadaşlar bu arada şey bozuk. Bakın. Ön vites kolum çalışmıyor. Bir daha arkaya bakın. Arkadaşlar o tek olduğum için işte telefonla video çekerken bir elim bakın, iki elim de şu an boşta olunca biraz zor oluyor. Evet, hadi bakalım. Devam. Bu video o kadar da bomba heyecanlı bir şey olmayacak. Bisiklet sürüş vlog falan olacak. Hemen bu arada şu an bir yere gideceğiz. Bir arkadaşımın yanına gideceğim. Evine baskı yapacağım. Hadi dakikaları atlamadan izleyin. Orada Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız beğenin. Like atın. Evet arkadaşlar, videonun konusunu değiştirmeyi planlıyorum. Karar aldım. Başlıktan da göreceğiniz üzere videomuzun konusu Evet, başlıktan da göreceğiniz üzere videomuzun konusu tanıdıklarımın evlerini ifşalıyor. Ah, tanıdıklarımın evlerini ifşalıyorum. Gün bir. Evet. Şimdi hepinizin tanıdığı Emre arkadaşımızın evinin ifsa, işa, is, neyse anladınız. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Videonun konusu çok bomba bir şey oldu. dört beş tane arkadaşımın evini iş, ispiyonlayacağım, is, ifşalayacağım. İnşallah beğenirsiniz. Gidiyoruz. Biraz yol var. Biraz yolumuz uzun. Hızlanalım. Hadi bakalım. Bize kapak fotoğrafını da bu evlerin önünde yapacağım. Gören beğensin direkt. Hepsi de beni takip ediyor. Acaba bu videodan sonra bana ne yapacaklar? Çok merak ediyorum. Bugün pazar, videonun yayınlanacağı gün salı olabilir arkadaşlar. Evet, az kaldı bir arkadaşımızın. Arkadaşlar biraz biraz sonra kontra tekere kalkmayacağım ama sadece kontraya takacağım. Kontra tekerin ne anlama geldiğini eminim ki her birçoğunuz biliyorsunuzdur. Kontra tekeri bir de elimde telefonla yapmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Ne olacak acaba, çok merak ediyorum. Hafif boş bir yer buldum mu? Arkadaşımın evinin önünde yapacağım. Arkadaşlar arkadaşımın evine gram kaldı. Hadi gidiyoruz. Bu arada hiçbirlerinin haberleri yok. Bakalım ne olacak. Kontraya kalkacağım lan. Arkadan bir tane taksi geliyor, görüyorsunuz. Bas bas bas. Geldik arkadaşlar. Size yolu da göstereyim. Bakın. üç saniye sonra pembiş bir ev göreceksiniz. O ismini vermek istemiyorum. Önceki dakikalarda verdim. Oradan kırparsınız. O arkadaşımın evi. Şu sokakta ben şuradan yokuş aşağı olsun diye girdim. Bu arada ben bisikletle videolar çekmeyi çok sevmiyorum ama olsun. Arkadaşlar istikamet birinci istikametimize ulaştık. Hemen şuraya bisikleti koyuyorum.
Arkadaşlar birinci istikametimize ulaştık. Hemen gösteriyorum. Bakın. Bu kimin evi? Yorumlarda yazsın. Bul beni. Adını vermeyeceğim. Önceki dakikada verdim ama oradan kullanlar bir şey demez. Bakın. Eve bakın. Ev bu arkadaşlar. Şimdi tamam. Şuradan şöyle kontraya kalkmayı deneyeceğim. Oynat. Bakalım. Arkadaşlar şimdi elimde telefonla kontrole takmayı deniyorum. Hadi bakalım. Kalkıyorum gibi. Arkadaşlar kalktım. Ama diğer ayağımı koyamam. Elimi de çekemem orada. İnşallah anlaşılıyordur. Kameraman olmadığı için şu an nasıl yaptığımı bilemiyorsunuz ama bakalım. Hop. Arkadaşlar kamera yanlışlıkla kapandığı için kontra teker yaptığım yeri görmüşsünüzdür. İnşallah diyorum. Biraz önce araba bana çakıyordu gördüyseniz. Hadi devam edelim. Bu arada yine bu arada evde mikrofon var. Kablolu telefona bağlı. Onu unuttum arkadaşlar. O yüzden ses sorunu varsa lütfen kusura bakmayın. İlk videoda da öyle demiştim. Hep unutuyorum. Bundan sonra şu çantamı koyacağım. Arkadaşlar böyle yollar işte. Şu an birinci arkadaşımın evini gösterdim. Şimdi ikinci arkadaşımın evine gideceğim. Sonra üçüncü arkadaşımın evine nerede olduğunu bilmiyorum. Onu arayacağız beraber. Ama bölüm ikide kesinlikle buluruz. Bu arada bölüm ikinin gelmesini istiyorsanız beş like atın yeter. Şimdi diğer arkadaşımın evi bayağı bir aşağı tarafta. Yukarı aşağı yukarı aşağı yapıyor. Biliyorsunuz diğerinde ara ama sonra oraya aşağıya gitmek istemiyorum. Ben de zaten aşağıda oturuyorum. Belki iki arkadaşımı yaparım. Üç ve dördüncü arkadaşımı da sonra ararım. Biraz yolu görün yine. Videoyu çok kesmek istemiyorum. O yüzden bulacağız. Hadi arkadaşlar devam edelim. Bir arkadaşımı da gördüm biraz önce, belki görmüşsünüzdür. Evet. Bas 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 bas. Bu arada çok dikkatsiz gidiyorum. İnşallah bir şey olmaz. Bakın ellerim yok. Şunu şöyle koyayım ellerimi. El kullanmıyorum. Aa ne olmuş? Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar telefonu tuttuğum için ön frene bastım. Ön frenim de benim maşamın sol tarafı patlak olduğu için gitmediği için bu arada tek oldu. Ha, durun arkadaşlar. Korna çalalım. Evet arkadaşlar. Kornamızı da çaldık. Gidiyoruz. Bu arada vites ayarlarım bozuk. Ön vitesim falan da bozuk olduğu için lütfen çok lütfen kusura bakmayın. Hemen bayağı bir indim. Yok. Tamam arkadaşlar, tam yerine geldik. Az yolumuz kaldı. Ben bu semti tam bilmiyorum. Ben bayağı bir aşağı sahil kesiminde oturduğum için o kadar da hakim değilim. Bakın arkadaşlar, biraz önce bir tane çocuğa çakıyordum. Onun suçu ne biliyor musunuz? Çok dikkatsiz davrandı ve benim elimde telefon olduğunu görmedi. O yüzden inşallah o kısım bellidir. Ee, normalde bağırır çağırırdım da. Evet arkadaşlar, bu arada ikinci arkadaşımın evine de geldik. Hemen bakın. Bakın. Burası dolu olduğu için şimdi göstereceğim, sonra geri döneceğim. Bakın. Şu beyazlı grili bina arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası arkadaşımın evi. O arkadaşım. Adını vermedim sana hiç. Ee, güzel arkadaşım. Evet, bence gel. Evet, okulda görüşeceğiz seninle bak. Evini buldum. Arkadaşlar bakın arkadaşımın evi. Bakın. Ne? Yeni mahalle Nur Camii'nin yanındaki grili, açık grili, koyu grili bina. Arkadaşlar öyle. Evet, bu arada drift atmaktan kabak oldu tekerim bakın. Şimdi üçüncü arkadaşımın evini göstermeyeceğim. Şu an onunla aramız biraz limon su. Onu şimdi hatırladım. Ee, diğer arkadaşımın da evi şu an çok yukarıda kaldı. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Buraya kadardı. Diğer kalan arkadaşlarım, diğer kalan sınıf arkadaşlarımı da göstermemi istiyorsanız beş like atın, bu serinin devamını çekeceğiz. Vardı bu iki arkadaşım. Lütfen adını belirt, yorum yap. Birincisi benim birinci gittiğimiz pembe ev kimin evi? İkinci gittiğimiz, birinci gittiğimiz E ile başlayan bir arkadaşın. İkinci gittiğimiz ev A ile başlayan bir arkadaşın. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Tek başıma bu kadar yapmaya çalıştım. Ee, indik bisiklette. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bu arada adım neden Yiğit Freerider? Onu yanlışlıkla yaptım. En yakın zamanda o adımı da değiştirmeyi planlıyorum zaten.
Bakacağız. İki hafta dolmadan ad değiştiremiyoruz. Bir süre böyle kalsın. Hatta güzel de oldu. Değiştiremeyebilirim de. Lütfen yorumlara yazın. Hangi adları bana ad önerin. YouTube kanalı adı. Arkadaşlar telefon cici oluyordu. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bu videonun ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız tamı tamına beş like atın. Ve bana abone olun. Şu an en son baktığımda doksan aboneydik. Hedef yüz abone. yüz abonede Emre arkadaşımla çok güzel şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.